Bu adamlar Mevlana'yı anıyorlar. Mevlana Hazretleri ne diyor? Men bende-i Kur'anem eger candarem, men haki rehi Muhammed muhtarem, eger nakl küne cüz'in kes ez güftarem, bizarem ez uvez en bizarem. Uzağım diyor. Men bende-i Kur'anem, Kur'an'ın bendesiyim diyor. Ben Muhammed'i muhtarın sallallahu aleyhi ve sellem ayağının tozuyum diyor. Kim benden bundan başkasını naklederse ondan uzağım diyor. Görüşten uzak, düşünceden uzak, anlayıştan uzağım diyor. Şimdi Mevlana Hazretleri ben Kur'an'ın bendesiyim diyor. Peki Kur'an-ı Hakim baktığınız zaman mahremiyete dair şu kadar ayet var. Allah Azze ve Celle "Kul lil mu'minine yaguzzu min absarihim." Söyle Müslümanlara diyor. Gözlerine sahip çıksınlar. Ve kul lil mu'minati yagzuzzne min absarihinne. Müslüman kadınlara söyle. Onlar gözlerine sahip çıksınlar. Peki bununla alakalı mahremiyete taalluk eden şu kadar ayet var. Mevlana ne buyuruyor? Men bende-i Kur'anem eger candarem. Bu can bu bedende olduğu müddetçe Kur'an-ı Hakim'in bendesiyim. Peygamber Aleyhisselam'ın yolunun tozuyum ben. Kim benden bundan başkasını naklederse ondan, o görüşten, o anlayıştan uzağım, bizarım diyor. Peki o zaman Mevlana Hazretleri'nin anıldığı bir mecliste kadın erkek mahremiyetin çiğnendiği bir ortam varsa orada hükmen Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerinin uygulanmadığı bir meclis var demektir. Peki Mevlana diyor ki Kur'an bir yerde yoksa ben orada yoğum, ben orada olmam, olamam diyor. Mesnevi bir tevhid dükkanıdır. Tevhide aykırı, Resulullah Aleyhisselam'ın muazzez yoluna aykırı orada ne varsa asla o Mesnevi'den değildir diyor. Mesnevi'den olmaz, olamaz buyuruyor. Yani şimdi böyle bir meclis, orada Kur'an-ı Hakim yok, yaşanmıyor yani o bapta yok. Ahkamı yok. Mevlana diyorlar. Efendim sema var, ney var? Peki Mevlana Hazretleri ney üflemiş mi? Yok böyle bir şey. Üflememiş. Sadece Mesnevi'ye bişnev diye başlıyor. Dinle, dinle diyor. İnsan hikayesini anlatıyor. Nasıl kul nehbitu minha cemi'a, ahiretten buraya geldik. Öz ülkemiz, asıl yerimiz, yurdumuz ahiret. Oradan cennetten bu dünyaya geldik. İnsan hep orayı özlüyor. Onun için bir sevinme, bin keder yeridir bu dünya. Dolayısıyla hep ahiret özlemi var, hasreti var.
Kamışı da kamışlıktan alıyorlar, kesiyorlar, ney haline getiriyorlar, üflüyor ona neyzen, ağlıyor o. Neyi özlüyor? Kamışlığı, yerini yurdunu özlüyor. Biz de cennetten buraya geldik. Bu acılar, ızdıraplar biz de hep orayı özlüyoruz. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ar-Rafikal A'la diyor. Yüce dost diyor. Orayı istiyor. Onun için Mevlana Hazretleri ölüme Şeb-i Arûs diyor. Yani düğün gecesi. Allah Azze ve Celle'ye en sevgiliye ulaşacak. Mevlana Hazretleri oraya, o şuura, o imana nasıl yükseldi? Kur'an-ı Kerim'le yükseldi. Resulullah Aleyhisselam'ın muazzez yolu, sünneti ona ittiba ile o makama, o noktaya ulaştı. Dolayısıyla orada böyle Kur'an-ı Kerim var. Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti var. Alıyor Kur'an-ı Hakim'i bir anlamda kendi dünyasının sorunlarını içine katarak tefsir ediyor. Mesnevi hikmetle, marifetle Kur'an-ı Hakim zaviyesinden insanlara farklı bakış açıları açıyor. Bunu yapıyor Hazreti Mevlana. Hikayesiyle, misaliyle, şiiriyle bunu yapıyor. Peki sema olmuş mu Hazreti Mevlana'da? Geliyor adam, soruyor Resulullah Aleyhisselam'ı, Eyne Muhammed, Eyne Muhammed diye. Bir ara Allah Resulü Aleyhisselam'la karşılaşıyor, soruyor. İşte deyince sahabe orada çölde gidiyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam ashabıyla Efendimiz Aleyhisselam'a bakıyor. Hayvan sallanınca adam yere düşüyor. Efendimiz Aleyhisselam alakadar olun buyuruyor. O an ruhunu teslim ediyor. Efendimiz Aleyhisselam'a diyorlar ki, niçin ya Resulallah sizi görmek için diyarları aşıp buralara gelen, susuz kalan, susuzluktan dudakları çatlayan bu adam son nefeslerini verirken niçin ona dönüp bakmadınız? Şehadetten sonra ruhunu teslim eden adamla alakalı Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, melekler geldiler, ona su takdim ediyorlar. Beni o halde görüp de mahcup olmasın diye yüzümü çevirdim. Buyuruyorlar ki, هَذَا مِنَ الَّذ۪ينَ قَالَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ. İman ettikten sonra o imana şirki, o imana başka anlayışları, düşünceleri karıştırmayan bir mümine bakmak isteyen buna baksın buyuruyor. Böyle bir aşk. Mevlana Hazretleri o aşka belenmiş. Gidiyor, bir çekiç sesi onu alıyor, bir alemden başka bir aleme dönmeye başlıyor.
Yani bir bardak su dolu, üzerine bir damla damlatıyorsunuz, bardak taşıyor. Öyle bir yürek var Hazreti Mevlana'da. O yürek taşıyor. Bazen bir Kur'an sesiyle taşıyor, bazen sokakta bir yaprağı görünce, bazen bir kuşun sesiyle kendinden geçiyor, dönmeye başlıyor. Büyük bir aşk, büyük bir vecde. Peki şimdi kim dönüyor? İcra-i sanat yapanlar dönüyor. Mevlana'nın belki önemli bir bölümü davasıyla, hakikatiyle, şeriatıyla, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine olan ittibasıyla en küçük bir alakası olmayanlar, onlar dönüyorlar. Namazla alakası var mı yok mu bilmiyorum. Adam dönüyor. Ama Mevlana buyuruyor ki, men bende-i Kur'anem eğer candarem. Kur'an'ın bendesiyim diyor. Kur'an-ı Kerim'de mahremiyetle alakalı şu kadar ayet var. Bu ayetlerin çiğnenmiş olduğu bir yerde Hz. Mevlana'nın vecdinden, aşkından bir nasip olabilir mi? Bunlarda bir pay olabilir mi? Dönüyor Mevlana, halini Allah'a arz ediyor. Öteki arz endam ediyor. Arada dağlar kadar bir fark var. Onun için elbette Mesnevi'yi kurtarmalı, Mevlana'yı kurtarmalı. O gözlerden kurtarmalı. Diyor ki bir basar, bir de basiret var. Biri dünya gözüyle bakar, biri de yüreğiyle bakar. Meraya gider, aynı otu ceylan da otlar, başka hayvanlar da otlar. Ceylan otlar, onda misk olur. Diğeri otlar, onda gübre olur. İki göz var, bakarlar. İki tane arı var, çıkarlar, aynı çiçeğe giderler. Biri yabanidir, ötekisi çiçekten alır, bal yapar, diğeri alır, onu zehir yapar. İki göz var, bakıyorlar. Biri hem basar hem basiretle bakıyor. Ebu Bekir'dir radıyallahu anh. Bütün varlığıyla iman ediyor, teslim oluyor. Ebu Cehil de bakıyor. Karşıda Abdullah'ın oğlu Muhammed diye görüyor. Üzerine yürüyor. Dolayısıyla Mevlana diyor ki Mesnevi size Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin basiretinden pay almanızı söyleyecek. Onu almaya gelin diyecek. Fakat onun ilk adımı nedir? Kayıtsız şartsız şeriata, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın muazzez şeriatına ittiba etmek. Peki bunlar alıyorlar. Mesnevi'yi o hakikat iklimine uzaklaştırıyorlar. Bir sanatsal aktiviteye çeviriyorlar. Çevirdiler. Yaptılar bunları. Sonra öte taraftan Vahabi anlayışına mensup olanlar işte tasavvuf bu diyor, bidat diyor. Mevlana evvela nedir? Bir alimdir. Mevlana alimdir. Alimdir.
Fakihtir, müfessirdir, alimdir. Bakın Mesnevi'ye. Orada onun ne büyük bir hakim olduğunu görürsünüz, idrak edersiniz. Bugün biliyorsunuz hala Mevlana Hazretleri'nin kabrinin olduğu yerde ney çalıyorlar.
Evet.
Bunu defaatle söyledik. Efendim birileri Kültür Sanat Bakanlığı'nın falan tarihli yazısını gönderiyor. Ya kardeşim, bir Müslümanın kabri nasıl olur, orada ne okunur, bunu falan bakanlık, falan müdürlük değil. Kur'an-ı Kerim belirler, sünnet-i seniye belirler. Mevlana bir alimdir, büyük bir velidir. Dolayısıyla Müslümanın kabrinde ney çalınmaz kardeşim. Müzik olmaz, müzik olmaz. Yani şimdi yetkililere söylüyorum, öldükleri zaman kabirlerinin başında müzik çalınmasını isterler mi? Bir Müslüman ister mi böyle bir şey? Yani baban diyelim vefat etti, dedemizin mezarı başında gelip birisi saz çalsa, ney çalsa, başka bir şey yapsa. Sazla ney aynıdır söylemiyorum tabii. Neyi çalıyor? İster miyiz ya? Peki Mevlana böyle bir şey ister mi? Tarihte olmuş mu bu? 1950'lerden sonra başlamışlar. Yok böyle bir şey. Yani Mevlana Hazretleri böyle bir vasiyeti yok. Böyle bir uygulama olmamış. Müslümanın kabrinde sadece ve sadece Kur'an-ı Kerim okunur. Başka bir şey olmaz. Ya bunu söylüyorum. Efendim birileri diyor ki niye söylüyorsun? Bir Müslüman olarak söylüyorum ya. Mevlana'nın bu ümmet üzerinde hakkı yok mu Allah aşkına? Niçin bu zulmü Hazreti Mevlana'ya yaparlar? Böyle bir zor zaman Moğollar vurmuş, Haçlar vurmuş, kelam alimleri var, konuşuyorlar. Evet, Allah Teala'nın varlığını ispat ediyorlar. Ama bir de o yürekleri ihya edecek bir kaleme ihtiyaç var. Allah Teala işte Mevlana Hazretleri'ni böyle bir zamanda sahneye sürüyor. Yunus Emre, Hazreti Mevlana o yürekleri onarıyorlar. Böyle bir veli, Anadolu'nun kuruluşunda bu derece payı olan bir veli, bugün kabrinde o seslere mahkum edildiyse ehli iman, ehli İslam niçin konuşmaz ya? Çalacaksan git yanda bir odada çal. Müslümanın kabrinde niye çalıyorsun kardeşim? Allah Teala Mevlana Hazretleri'ni bu zulümden kurtarsın diyelim. Öyle dua edelim.
Amin hocam. Amin. Meraklı olan kardeşlerimiz için İhsan hocamızın iftiralarının merkezindeki Büyük Veli Hazreti Mevlana yazısından istifade edebilirsiniz.
Hem bir hutbem vardır Hazreti Mevlana ile alakalı, şu camide okuduğum, belki 7, 8, 10 yıl önce okuduğum bir hutbe.
Evet. Evet hocam.
Bir de yazım var onunla alakalı. Evet.